Pet-shop'tan Evcil Köpek Almak Câiz Mi?
Kitaplarımızda bu konuyla alakalı köpek edinmek, köpek sahiplenmek ancak meşru bir gerekçe doğrultusunda olursa alım ve satımının caiz olduğundan bahsedilir. İşte avcılık gibi ya da bahçenin kollanması, korunması gibi bir takım meşru sebepler. Ancak pet shoplarda satılan hayvanlar, özellikle sualde de ifade ettiğiniz üzere köpek, evlerde beslenilmek üzere, ünsiyet sağlanması üzerine satıldığı için ve bu gerekçe de İslam fıkhına göre caiz olan bir gerekçe olmadığı için bu gayeyle köpek satın almak ya da köpek edinmek elbette caiz değil. Hatta Buhari'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşru bir gerekçe olmadan köpek edinen, köpek sahiplenen kimsenin her gün amelinden iki kıratın eksileceği, ki bir kırat bir Uhud dağı miktarıdır. Bu kadar sevabın eksileceği ifade edilmiştir.